Vazolara çevriliyor. Irmağın diğer taraf kısmında ise şu anki elimde görmüş olduğunuz istediğiniz gibi rendeleyip pişirebilirsiniz. 5 dakika ısıtmanız yeterli.
Evet, sallanan köprü.
Elif gel Elif. Tamam ha.
Daha doğrusu burada gizli gizli Hristiyanlığı kendi aralarında yaymaya çalışanları çok kötü davranıyorlar. Onlar da bu giz içerisinde, bu vadi güvenli olduğu için Kapadokya'nın diğer gideceğimiz köyleri de aynı şekilde kayaların tepesine böyle hani evinizin arka odasına böyle kilise inşa edebiliyorsunuz. Öyle bir güven söz konusu olduğu için de buralarda çoğalmış. Şimdi vadinin içerisinde bir tane Ortodoks ya da işte Hristiyan dini takviminde 365 günde 360 sahne olmuş, yani çizilmiş resimler buradaki İncil'den aktarılmış resimler. O yüzden Yusuf'la Meryem nişanlanıyor ve evleniyor. Ondan sonra nüfus sayımının kuralları gereği Meryem doğduğu yer olan kapalı alanda daha üşümeyiz, hani o daha sıcak olur gibi. Ve hemen doğum sahnesinin karşısında işte üç müneccimin onları bulup tapınmış olması. Şuradaki haçlar bu Kapadokya'ya özel geometrik haçlar. Bir rahip çiziyor, din adamı çiziyor. Ama ben mesela bu kilisenin rahibi olarak hani şuraya Meryem Ana'yı çizeyim, buraya İsa gider falan diye karar veremiyor. Bir kural var. Mesela büyük bir kubbe varsa kilisenin içerisindeki en büyük kubbede genellikle İsa göğe yükseliş oluyor. Burada hani tuniğinden bütün kolunu çıkartmış olanlar da bu kilisede bu taraflarda görev yapmış metropolitler. Bugün de kilisenin içerisinde mesela orada piskopos ya da obispolar resimleri oluyor.
Dünya genelinde içerisinde yaşam alanı tespit edilen vadiler, yaşam izi tespit edilen vadiler sıralamasına baktığımızda nereye basıyoruz ayaklarımızı? Dünyanın en büyük vadisine basıyoruz arkadaşlar şu anda. Çünkü en büyüğü olan Amerika Birleşik Devletleri sınırları içerisinde kalan Grand Canyon'da şu ana kadar yapılan çalışmaların genelinde bir yaşam izine ne yapılmamıştır? Rastlanılmamıştır arkadaşlar. O yüzden aslında yaşam izi bakımından, yaşam izleri bakımından dünyanın en büyük kanyonunun içerisindeyiz şu anda. Peki Ihlara Vadisi ne yapar? Sağ tarafıma doğru 3 kilometre, yani araçla geldiğimiz, ilk gördüğümüz başlangıç noktasına doğru 3 kilometre. Karşıma doğru ise 11 kilometre boyunca 22 adet keskin virajla devam eder arkadaşlar. Ve nerede biter bu 14 kilometrelik uzun macera? İkinci durağımız olacak olan bugün Selime Katedrali'ne kadar devam eder.
Evet arkadaşlar, Ihlara Vadisi'nin 3. kilometresindeyiz şu an. Yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Bir kısa mola verdik. Çayımızı içtik. Vadi 6 milyonluk bir vadi. Melendiz Çayı üzerinde yürüyoruz şu an.
Bakın çok kalmadı zaten.
Sayın rehberim, vadinin kaçıncı kilometresindeyiz şu an?
500 metre yürüyüş kaldı desem 6500'deyiz. Sınırları içine Aşıklı Höyük'e geldik. Arkadaşlar bölgede ilk yaşam Aşıklı Höyük'te Aşıklı insanlar tarafından başlatılmıştır. Ama Aşıklı insanların tarihine baktığımızda onlar böyle bölgenin geneline yayılıp işte bir mağara oyuyum, peri bacasının içine bir yerleşke yapayım sistemine, işine girmemişler.
Katedrale doğru yürüyoruz.
Eskiden insanlar ibadetlerini burada yapıyormuş. Bu kayaları Hititler döneminde oyulmaya başlamış. Daha sonra bu coğrafyaya gelen Hristiyanlar buraları keşfedip bu oyuklara yerleşmişler. Devasa Hristiyanlıkta ibadethanelerin en büyük katedral, sonra kilise, sonra şapeller gelir. Ve bu gördüğünüz katedral. Katedralin içine doğru yürüyoruz. Zor ve engebeli bir yol. Ve içi evet devasa, devasa tüneller. Aksaray Niğde bölgesinde bulunan Hasan Dağı'nın volkanik patlaması sonucu bu tüfler meydana gelmiş. Bu bulunduğumuz alan Selimiye bölgesi. Karşısında güzelyurt var. Burası da kervan yolu. Kervan yolundan doğru yürüyoruz. Gördüğünüz gibi uzun ve derin tüneller. Bu bulunduğumuz bölge 20 yıl öncesine kadar insanlar buralarda yerleşim yeri olarak kullanıyordu. Yeri geliyor ahır olarak, yeri geliyor samanlık olarak kullanılırken günümüzde şu anda sit alanı ilan edilmiş. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde bölge ziyaretçilerini bekliyor. Turistler yoğun bir rağbet gösteriyor ve gördüğünüz yeni yerleşim yerleri de aşağılara taşınmış. Yanında Ihlara Vadisi ve güzel bir konumuyla insanlara adeta büyülüyor.
Nem buradan hiç eksik olmaz. Ama senin terin daha kurumadı. Duvarlar hep ıslaktır. Tamam.
Mağara doğru geliyor. Nasıl bir yolculuktu abi? Güzel. <laughs>
Şimdi ne yaptık? Biz 3. kata kadar indik. 3. kata kadar bu adamlar ne yapmışlar? Dar tünellerle yeraltı şehrinin önce güvenliğini bir sağlamışlar, değil mi? Daha sonra yaşamın olmazsa olmazı yine suyu bulmak zorundasın arkadaşlar. Şimdi 2 tane su kuyusu. Fakat diğer su kuyusu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Daha sert bir alana denk geliyor ve daha sonrasında buradan başlıyorlar. Bakın, oymaya buradan başlanır, merdivenler karşılıklıdır arkadaşlar. Bunlar artık yerin 300-400 metre altına kadar çektiler. Hayvan derilerini ince ince keserler, kuruturlar, birbirlerine eklerler ve halat olarak kullanırlardı. Yine küp zaten 4000 yıldır var biliyorsunuz bölgede, Hititlerin icadıdır.
Bu ağaçlar yardımıyla halatlar aşağıya küpler sallanırdı ve sularını çekerlerdi. Kışında yazında artı 6 derecedir arkadaşlar. Şu anda bize niye serin burası? Yaklaşık 32-33'ten aşağıya geldik. Ne yaptık? 6 derece gayet bir soğuk bir hava değil mi? Ama şimdi şöyle arkadaşlar, kışın sıkıntı yok.
İyi eyvallah.
Dışarısı soğuk olduğu için vücuda hep sıcak gelir. Ama yazın ısınma ihtiyacın olur. Çünkü bakın şurada eğer üzerimiz açık yatıp 2 saat uyursak nem ve soğuğun etkisiyle hasta oluruz. Ama işte dediğim gibi yani dışarıda ölmektense aşağıda hasta olmak daha avantajlı mıydı bu insanlar için? Evet. Hani dedim ya, her şeye katlanıyorlardı işin açıkçası. Gelin bulunduğu o dar kapı. İlk sorum şu. Bu kapıyı buraya nasıl getirdiler?
Bu kapı
Getirmediler, burada yaptılar.
bence içeride
Ben de Kapadokya'ya geziye gelseydim, bir rehber bana deseydi ki bu taşı buraya nasıl getirdiler? Burayı oyarken oymuşlardı derim ama öyle mi? Hayır. Yeraltı şehrinin tüf ve renk yapısıyla bunun hiçbir alakasının olmadığını görürüz baktığımız anda. Bu tünelden zaten gelmez. Bizim geldiğimiz tünelden de gelmez bu kapı. Ama buraya da ait değil. Çok bilinmeyenli denklem gibi.
Yukarıda var.
Arkadaşlar bunun içerisinde küçük bir, tabi buradan çıkma şablon olsa da dış sıvasının %100'ü güvercin yumurtası akıyla yapılan ve